Merhabalar, tekrar sizlerle birlikteyiz. Bugün de farklı bir sabun yapacağız. Bakalım nasıl bir şey çıkacak. Büyük ihtimalle beğeneceksiniz diye düşünüyorum. Yine biz e, sabun bazlarımızı küçük küçük kesip benmari usulü eritiyoruz. Bugünkü sabunumuz çok değişik olacak. İstediğiniz yere asabileceksiniz. Banyolarınıza, belki odalarınıza, özellikle yazlıklarda keyifli olabilir. Herhalde bu kadar yeterli. Şimdi yine şöyle karıştıralım birazcık. Evet, eridi gibi birazcık daha bekledik. Şöyle gene lavantalı yapmak istiyorum. Ben bu kokuyu çok seviyorum çünkü. Şöyle karıştıralım. Bu sefer renkli yapacağız sabunumuzu. Benim şu anda elimde somon rengi var. Bunları Eminönü'nden temin edebilirsiniz. Çok güzel içinde renkler oluşuyor. Sanırım yeterli bu kadar. Şimdi karıştıracağız, bakalım nasıl bir şey olacak. Evet, iyicene karıştı rengimiz. Şimdi bugün böyle bir kalıp kullanacağız. Lalelerimiz, güzel çiçeklerimiz var. Bakalım nasıl bir şey olacak. Ben yine kepçe kullanmak istiyorum. Yavaşça döküyoruz. Yine tam üstüne kadar dolduruyorum. Biraz daha almamız gerekiyor. Lale dolmadı. Evet, tamamdır. Şimdi biz yine bunu bekleteceğiz. Evet, bunlar soğudular. Şimdi hemen ters çeviriyoruz.
Şöyle ötekini çıkaralım. Evet. Çok güzel iki tane sabunumuz oldu. Şimdi bu sefer şöyle elimizde bir tane pipet var. Bu pipetle ilk önce şuradan bunu deliyoruz. Şöyle bir delik açıyoruz. Tabii siz sonradan düzeltebilirsiniz o deliği. Aynı şeyi buna da yapacağız. Şuradan açsak sanki rahat olur. Sert bir pipet olursa daha rahat edersiniz. Benim pipetim birazcık yumuşak çıktı. Şöyle diğerine de açtım. Evet. Şimdi bizim e, evde böyle kolye için aldığım meşin saplar vardı. Bu, bu biraz daha farklı mesela renk olarak. Bir tane böyle yine boncuğumuz ama büyük delikli. Bir tane de nazar boncuğumuz var. Şimdi bu iplerimizi buradan geçiriyoruz. Şöyle tam ortayı bulalım. Şuraya bir tane düğüm atmak istiyorum ben. Evet, süper. Şimdi buna bence bu kahverengi boncuk güzel gidecek gibi geliyor. Evet, buradan şöyle şuraya da bir tane atarsak rahatlıkla asılabilir. Evet. Şöyle koyayım. Daha güzel görünsün. Yine bunu da aynı şekilde buradan geçiriyoruz. Bunun deliği bir, birazcık daha büyük oldu. Yine bir düğüm atalım. Sonrasında buna da nazar boncuğumuzu geçirelim.
Hmm, güzel oldu. Evet, buradan bir tane de düğüm attığımız anda şöyle çıkartalım. İşte size duvarınıza asmak için harika mis kokulu sabunlar.